200 bin TL'nin bir aylık getirisi fırladı, duyan soluğu bankada alacak. Türk lirası mevduat faiz getirileri zirveye ulaştı. 200 bin TL'nin bir aylık getirisi fırladı. Duyan soluğu bankada alacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yeni başkanı Fatih Karahan'ın ilk faiz kararının ardından Türk lirası mevduat faiz getirileri zirveye ulaştı. Merkez Bankası, faiz oranlarındaki %45 seviyesinde sabit tutarak, mevduat getirilerinde yeni bir rekabet dalgasını başlattı. Bankalar müşterilerin ilgisini çekmek için 32 günlük mevduatlar için %45, 47, 49 arasında faiz oranları paylaşmaya devam ediyorlar. Faiz getirisi fırladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın haftalık para ve banka istatistiklerine göre, bankacılık sektörünün toplam mevduatı, önceki haftaya göre 209,3 milyar lira artarak 15 tedavi yöntemiyle 487,1 milyar liraya ulaştı. Aynı dönemde 1-3 aylık mevduat faiz oranlarının %52'ye kadar yükselerek en yüksek noktasına ulaştı. 200 bin TL'nin bir aylık getirisi şu şekilde. Alternatif Bank. Faiz oranı %47. Net getiri 7829 Türk Lirası 4 kuruş. Vade sonu ödeme 207.829 Türk Lirası 4 kuruş Türk Lirası. Odea Bank. Faiz oranı %45. Net getiri 7890 Türk Lirası 41 kuruş. Vade sonu ödeme 207.890 Türk Lirası 41 kuruş. Faiz oranı %50. Net getiri 8767 Türk Lirası 41 kuruş. Vade sonu ödeme 208.767 Türk Lirası 41 kuruş. TEB. Faiz oranı %45. Net getiri 7890 Türk Lirası 41 kuruş. Vade sonu ödeme 207.890 Türk Lirası 41 kuruş. Denizbank. Faiz oranı %44. Net getiri 7329 Türk Lirası 32 kuruş. Vade sonu ödeme 207.329 Türk Lirası 41 kuruş.